Değerli basın mensupları, sizleri saygıyla selamlıyorum. Dün büyük devlet adamı, Demokratik Sol programın teorisyeni ve kuramcısı, Onursal Genel Başkanımız Bülent Ecevit'i aramızdan ayrılışının on sekizinci yıl dönümünde devlet mezarlığındaki kabri başında bir kez daha özlemle, minnetle ve saygıyla andık. Mekanı cennet, makamı âli olsun. Demokrasi tarihimizin önemli kilometre taşlarında önemli ve görev ve misyonlar üstlenmiş, bu topraklar üzerinde yaşayan tüm insanların insanca yaşam koşullarına ulaşması, ülkemizin çağdaş medeniyetler seviyesini yakalayabilmesi ve en önemlisi Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün gösterdiği tam bağımsız Türkiye idealini gerçekleştirmek için var gücüyle çalışmıştı Ecevit. Siyasi yaşamının hiçbir döneminde tek başına iktidar gücünü elde edemedi. Başbakan olarak hükümetlerde yer aldığı sınırlı zaman ve imkanlarla Kıbrıs Türk'ünün özgürlüğünü, haşhaş üreticisinin ekim yasağının kaldırılmasını, ülkemizin başına musallat edilen P K K terör örgütünün elebaşının yakalanarak adalete teslim edilmesini sağlamış, huzurlu ve yaşanabilir bir Türkiye bırakmıştı bizlere. Demek ki tek başına iktidar fırsatı elde edebilseydi, bugün bulunduğumuz nokta çok farklı düzeylerde olabilirdi. Bugün onun yolunda giden demokratik solcular, bize öğrettiği ilkeler ve program hedefleri doğrultusunda aynı imkansızlıkları ve engelleri aşarak inanç ve kararlılıkla yürümeye devam etmektedirler. Onursal Genel Başkanımız Bülent Ecevit'in tam bağımsız Türkiye hedefine giderken savunma sanayine nedenli önem verdiğini bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı sonrasında Aselsan'ı hayata geçirmesinden biliyoruz. Ecevit'in başbakanlığındaki otuz yedinci Cumhuriyet Hükümeti her türlü engellemelere ve ambargolara rağmen bunu başarmış, savunma sanayi çalışmaları sonraki dönemlerdeki iktidarlar eliyle standart bir düzeyde faaliyet göstermiştir. Ancak on beş Temmuz hain darbe girişimi sonrasındaki süreçte yeni bir irade oluşturan Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan öncülüğündeki yeni hamlelerle hem Aselsan, Havelsan, Roketsan, TUSAŞ gibi resmi kurumlar hem de Bayraktar, Nurol, Netaş, B M C, Katmerciler gibi özel sektör kuruluşlarıyla ülke savunmasının en üst düzeylere çıkarılmasının yolu açılmıştır. Bölgesel güçlü bir aktör olabilme gayretlerimiz bu hain darbe kalkışmasından sonraki süreçte daha da öne çıkmış. Bu sebeple En son örneği olarak hain terör örgütü P K K elemanları eliyle emperyalizmin taciz saldırılarıyla karşı karşıya kalınmıştır. Geçtiğimiz günlerde yaşanan bu olay sırasında şehit olan kardeşlerimize buradan bir kez daha Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifa dileklerimi iletiyorum. Değerli basın mensupları, her ne kadar bölgemiz bir ateş çemberi, her ne kadar ülke olarak küresel saldırılarının etki alanında yer alıyorsak da Türkiye gerçek gündemine bir an önce dönmelidir. Türkiye'nin gerçek gündemi gerek pandemi döneminin ve gerekse altı Şubat büyük deprem felaketlerinin açtığı yaraların tedavisi ve milletçe yaşadığımız zararların telafi edilmesidir. Bunları ancak özellikle ve öncelikle tarımsal üretimimizi artırarak, turizm gelirlerimizi çoğaltarak sağlayabiliriz. Bu iki sektöre özel önem vermek durumundayız. Ekonomik gücümüzün artması demek, toplumsal gücümüzün yeniden ayağa kalkması demektir ki, bu da beraberinde barışı, huzuru ve milletçe omuz omuza verme duygumuzu geliştirecektir. Devlet terör örgütüyle mücadelesini elbette yapacaktır. Bu devletin işidir. Siyaset kurumunun da ülkenin kalkınması yolundaki çalışmalara katkı veren görünümde olması gerekir. Ama ne yazık ki bunu henüz görebildiğimizi söyleyemeyiz. Devlet terörle mücadele ederken başta bölücü örgüt P K K'nın meclisteki temsilcileri ve beraberlerinde onların değnekçiliğini yapan ana muhalefet partisi ve saz arkadaşları bir koro halinde küresel emperyalist sisteme hizmette sınır tanımaksızın faaliyetlerine devam etmektedirler. İşte önceki gün hep birlikte gördük. Mardin'de devletin ortaya koyduğu kayyum kararına sözde itiraz adına orada P K K'nın siyasi temsilcileriyle H D P otobüsü üzerinde el ele tutuşup ardından Atatürk'ün ve Ecevit'in gölgesine sığınmanın dayanılmaz hafifliğini hep birlikte ibretle izliyoruz. H D P eş başkanı Zat kendi yandaşlarından oluşan topluluğa hitaben Seyit Rıza ne yaptıysa, Şeyh Said ne yaptıysa, mazlumlar, denizler, sekineler ne yaptıysa aynısını yapacaklarını açıkça ilan ediyor. Ve C H P Genel Başkanı bu sözleri sarf eden emperyalist uşağıyla aynı otobüsün üzerinden başka güzellemeler yapıyor. Umarsız savruluşların, öğretilmiş çaresizliklerin pençesinde kendilerini o kadar kaptırmışlar ki P K K terör örgütüyle organik bağları tespit edilenleri Barış güvercini olarak nitel-, niteleyebilecek kadar gözü dönmüş bu kişiler hangi merkezden görev aldıkları bizlerce malum, bilmelilerdir ki güvercin hiçbir zaman terörün simgesi olmamıştır. Bu arada bölücü örgütün siyasetin eş başkanına şunu hatırlatmak isterim ki o saydıklarınız arasında büyük devrimci Deniz Gezmiş'i saymaya hakkınız da haddiniz de yoktur. Deniz Gezmiş, Büyük Atatürk'ün emaneti Türkiye Cumhuriyeti'nin emperyalist kuşatmadan kurtarmak adına ve idam sehpasında üzerinde durduğu tabureye yaşasın tam bağımsız Türkiye diyerek tekme vurmuş bir milliyetçiydi. Sizin ve şürekanız gibi kadim Türk devletine hiçbir zaman T C dememiştir Deniz Gezmiş. Kadim Türk devletine meydan okuma gafletinde bulunan terör örgütü yandaşı emperyalist uşakları da çok iyi bilsinler ki kendilerine örnek aldıkları o vatan haini, Cumhuriyet düşmanı Seyit Rıza'nın, Şeyh Said'in, Sekinelerin akıbetleri ne olduysa onların yolundan gideceklerin de akıbetleri farklı olmayacaktır. Buradan Sayın Cumhurbaşkanı'nı da uyarmak isterim. Bu teröristlerin kökünün kurutulmasına dair ortaya konulan ve ısrarla terörist başını Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında konuşmaya davet etme yönteminin de sorunu çözmek yerine düğümün üstüne düğüm atılmasına sebep olacağını buradan hatırlatıyorum. Milletin Meclisi'nden açıkça çağrı yapıyorum. Türkiye sahipsiz değildir. Bu rezaleti içine sindiremeyen, kendilerini gerçekten Atatürk ilkelerine ve laik cumhuriyete bağlı gören, bu topraklar üzerinde yaşayan ahalinin tümüne birden Türk milleti denildiğini benimseyen ve bu ülkenin vatanı ve milletiyle asla parçalanamayacağına yürekten inanan, hangi partiye mensup olursa olsun tüm yurtseverleri Demokratik Sol Parti'nin ak güvercinli mavi bayrağı altında toplanmaya davet ediyorum. Değerli basın mensupları, gerçek gündemimize dönmeliyiz demiştim. Evet, ekonomideki sıkıntılardan kalkınmaya, hayat pahalılığının ortadan kaldırılmasından toplumun huzur ve refahını nasıl sağlayacağımıza kadar birçok konuya kafa yormak zorundayız. Sözde demokrasi, sözde barış arayışı konularını sürekli gündemde tutmaya çalışanlara iki çift sözüm olsun. Bu ülkenin gerçek sahipleri olan ve yüz yıl önce Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün öncülüğünde Ulusal Kurtuluş Savaşı'nda omuz omuza savaşıp aynı toprağa şehit düşmüş bu milletin hiçbir ferdi birbirine düşman değildir. Tek bir düşmanımız vardır, o da terör örgütleridir.
Şimdi önümüzde iki bin yirmi beş yılı bütçe kanunu çalışması dönemi var. Gerçekten çok yoğun ve yorucu bir süreç bizleri bekliyor. Öncelikle hayat pahalılığı altında ezilen toplum kesimlerinin dertlerine çözüm bulmak gibi bir zorunluluk da Sayın Cumhurbaşkanı'nın önünde duruyor. Enflasyon rakamları açıklandığında gördük ki belirli bir ivmeyle düşen değerlerin aynı etkisinde bir refah sağlandığına tanık olamıyoruz. Öyle bir manzara ki bu, örneğin asgari ücrette alanın da verenin de memnun olmadığı bir garip ekonomik düzen içinde yaşıyoruz. Bir taraftan çalışma çağında olan insanların yüzde on ikisi boştayken ve işsizken, diğer taraftan da işletmeler asgari ücretle çalışacak insan bulamıyor. Bu hakikaten üzerine doktora tezi yazacak bir çelişkidir. Ondan sonra da hep birlikte sığınmacıların varlığından yakınıyoruz. Önümüzdeki ay Asgari Ücret Belirleme Komisyonu toplanacak ve iki bin yirmi beş yılı için bir değer belirleyecekler. Bakınız, Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda yer alan o karar vericilerin yanında çalışanların hiçbiri asgari ücretle çalışmıyor. Böyle bir çarpıklık da söz konusu. Bugün hiçbir kamu kurumunda, ne genel idarede ne de yerel yönetimlerde on yedi bin liraya çalışan işçi yok. Asgari ücretle çalışanların büyük çoğunluğu serbest piyasada iş yapan küçük esnaf veya işletmelerin bünyesinde faaliyet gösteriyor. Ama bu komisyonda bunları temsil edecek kimse de yok. Dolayısıyla bu durumda en büyük sorumluluk yine doğal olarak toplumsal düzenin sağ-, sorumluluğunu üzerinde taşıyan siyasi iktidara, yani Sayın Cumhurbaşkanı'na düşüyor. Şunu çok iyi bellemeliyiz ki hepimiz aynı gemideyiz. Eğer bu gemi batarsa hepimiz batarız. Biraz önce de ifade ettim. Pandemi ve altı Şubat depremlerinin açtığı yaralar öyle kısa vadede te- tedavi edilebilecek gibi görülmemelidir. Üstüne üstlük işte bu teröristten heveslileri ve emperyalist tehdidin getirdiği ekonomik riskler dikkate alındığında hesaplarımızı daha temkinli, daha akılcı ve daha tedbirli yapmak mecburiyetindeyiz. Sırf iktidarı zayıflatmak adına sürekli bir erken emeklilik arayışı organizasyonları var ki bu konu da başlı başına önemli bir sorun olarak torbada duruyor. Asgari ücrete Temmuz iki bin yirmi dört ayında herhangi bir iyileştirme yapılmadı. Fakat bugün geldiğimiz noktada on yedi bin liranın alım gücü on bir bin lira düzeyine kadar indi. Yılbaşına kadar geçecek sürede seyreden enflasyonda bu rakamın on bin lira seviyesine ineceği konusunda bir fikir ayrılığı olacağını düşünmüyorum.
En yanı, yalın haliyle baktığımızda yıl sonu itibariyle iki bin yirmi dört enflasyonunun yüzde kırk beş düzeyinde olacağı ve iki bin yirmi beş yılı enflasyon beklentisinin de yüzde yirmi beş olduğu değerlendirilip bütün bu gerekçeler göz önüne alınarak yapılacak çalışmalar neticesinde belirlenecek asgari ücret rakamının iki bin yirmi dört yılında uygulanan asgari ücret tutarının yani on yedi bin iki liranın yüzde elli yedi buçuk oranında artırılarak net yirmi altı bin yedi yüz yetmiş sekiz lira olması gerektiği düşüncesinde olduğumuzu ifade etmek isterim. Bu tatmin edici bir ücret midir diye soracak olursanız, açlık sınırının yirmi bir bin liraya dayandığı bir ortamda elbette yeterli değildir. Şu hususu da dikkatlerinize sunmak isterim. Bugün asgari ücrette çalıştığı öngörülen kişi sayısının en az yarısı, dikkat edin bunun altını çizerek söylüyorum, asgari ücrette çalıştığı öngörülen kişilerin en az yarısı asgari ücret rakamının üzerinde maaşla çalışıyor. Ancak S G K primleri bildirimlerinde asgari ücret değerinden işlemler beyan ediliyor. Bu da ayrı bir garabetin varlığına işaret eder. Zira asgari ücret değeri üzerinden hesaplanan S G K primi miktarları az gösterilmiş oluyor. Esasen asgari ücretin yüksek tutulması özünde devletin S G K açığını da kapatan bir faktör olarak değerlendirilmelidir. Hatırlayacak olursanız iki bin yirmi üç yılında asgari ücrete iki kez değerleme yapıldığı için o yılki S G K açığı oldukça kapanmıştı. Tabii gözden uzak tutmamamız gereken bir husus da var ki biraz önce önerdiğimiz bu rakamları bile veremeyecek durumdaki işverenleri göz önünde tutarsak, aksi halde her yanımızı sığınmacıların saracağı acı gerçeğini de unutmamamız gerekiyor. Evet, değerli basın mensupları, son olarak sadece Amerikalıların değil tüm dünyanın merakla ve kaygıyla takip ettiği başkanlık seçimleri yarışında resmi olmayan sonuçlara göre Donald Trump'ın kırk yedinci Amerika Birleşik Devletleri Başkanı olarak ipi göğüslediği görülüyor. Bu başarılı sonuç için kendilerini tebrik ediyorum ve bu sonuçların öncelikle Amerikan halkı için elbette beraberinde dünya düzeni adına hayırlı olmasını temenni ediyorum. Özellikle kampanyası sırasında ve seçildikten sonraki yapmış olduğu zafer konuşmasında ortaya koyduğu bütün Orta Doğu'da yaşanan insanlık dramına, katliamlara ve soykırıma son vereceğine, Ukrayna-Rusya savaşının sonlandırılacağına Dair savaş istemiyorum sözlerinin ve vaatlerinin en kısa zamanda gerçekleşmesini beklediğimizi ifade etmek istiyorum. Savaşları bitireceğini, demokrasiyi yücelteceğini açıklaması ise insanlığın geleceği adına değerlidir. Ayrıca Sayın Trump'ın düzensiz göçmenlere ve sığınmacılara karşı Amerika Birleşik Devletleri'nin tüm sınırlarını kapatacağına yönelik kararlılığı da Türkiye olarak bizim gerek mevcut sığınmacılar gerekse Lübnan'dan kaçan olası sığınmacılar konusundaki düşüncelerimizi bir kez daha düşünmemiz gerektiğine vesile olmasını diliyorum. Olası bu kararlarıyla birlikte mazlum Filistin halkına yönelik soykırım uygulamalarının sonlandırılarak bin dokuz yüz altmış yedi sınırlarında ve başkenti Doğu Kudüs olan Filistin Devleti ile bir hafta sonra kırk birinci yılını kutlayacağımız Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıdıklarına dair açıklamalarını da beklediğimizi özellikle ifade etmek isterim. Sözlerime son verirken bir kez daha hepinize teşekkürlerimi, en içten saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.